Aa, orada birileri var. Tam da ağzımın tadına layık. Bırak oğlumu, bırak köpek balığı.
Az sonra.
Bebek Surat şehrinde kimsecikler yoktu. Çünkü herkes tatile gidiyordu. Başta Recep İvedik ailesi olmak üzere. Değil mi Recep İvedik?
Evet dış ses, şu anda tatile gidiyoruz.
Haydi babacım haydi, fazla konuşmayalım. Tatile gidelim.
Recep aşkım yavaş yavaş git, tamam mı? Sakın hız yapma.
Tamam canımın içi, ben neden hız yapayım ya? Ben Recep İvedik'im, agresifim ama araba sürerken yavaş sürerim.
Allah Allah ya aşkım ne oluyor? Bir anda araba durdu, yoksa bozuldu mu? Tüh ya.
Granny aşkım vallahi bilmiyorum ya. Ben çok güzel bir araba sürerdim ama nedense araba bozuldu galiba.
Babacım sen arabayı arkadan it, ben de giderim arabayı süreyim, tamam mı?
Dur bakayım.
Üstüme iyilik, sağlık dostlar, ceza rap yapar.
Ya bebek surat canım benim, fazla ses yapma bak polis falan görecek. <laughs>
Biricik oğlum, direksiyonu düz tut, tamam mı lan?
Tamam babacım tamam, direksiyonu düz tutuyorum.
Canım benim, şunların tipine bak ya. Recep kolay gelsin. Ne kadar terbiyesizsin Gafur ya.
Gafur kaşınma istersen. Kolaysa başına gelsin. Agresifleştirmeyin beni lan.
Sen onlara bakma babacım, ben çok güzel araba süreceğim, tamam mı?
Ya aşkım gerçekten senden küseceğim artık. Herkes tatile gidiyor. Bir biz gidemedik ya. Üf.
Aşkım tamam ya, niye küsüyorsun? Hadi gel gidelim tatile. Denizde birazcık yüzelim, tamam mı? Şezlong'da da oturur kola içeriz. <laughs> Evet aşkım artık gidelim ya.
Hadi o zaman Tepegöz aşkım gidelim.
Gerçekten ben de çok sıkıldım şehirden. Gidelim birazcık tatil yapalım. <laughs>
Boy.
Ya aşkım ne kadar güzel tatile geldik.
Oh.
Güneş var tepemizde, her şey çok güzel. Sen burada da osuruyorsun ya.
Benim biricik granim, ben burada osurmayacağım da nerede osuracağım ya?
Yuh.
Ya babacım gerçekten annem haklı ya.
Boy.
Çok fazla osuruyorsun. Öf, bıktım ben de. Agresifim bak ona göre.
Ya Gaffur abi bir yere yaklaş da artık yüzelim ya. Artık benim midem bulandı.
Gemilerde talim var, ne talihsiz başım var. <laughs> Ulan bebek surat, ben burada ne türküsü söylüyorum, sen gidiyorsun Karayip Korsanları'nın şarkısını söylüyorsun ya, öf.
Aşkım çok güzel bir yere geldik değil mi?
Ya aşkım çok güzel bir yere geldik gelmesine ama Recep İvedikler burada ya. Onlarla konuş bakayım, umarım osurmaz.
Vay Tepegöz canım benim, gel buraya lan bakayım, toprağım benim ya. Boy.
Aşkım sen şimdi rahat ol, tamam mı? Recep İvedik'le konuşacağım. Selamun aleyküm Recep İvedik kardeş.
Aleykümselam Tepegöz.
Ya Granny anne bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda böyle bir varlık görmedim ya. Bu ne kadar büyük. Ay ya tek gözü var. Çok korkunç.
Oğlum korkma tamam mı, o iyi bir insan.
Ya Recep İvedik biz de karşı şezlonga geçeceğiz, orada yüzeceğiz, tamam mı? Bir sakıncası yok değil mi?
Yok kardeşim benim, yok gülüm benim ya. Geçin istediğiniz gibi yüzün ya. Bana yaklaşmayın da ne yaparsanız yapın.
İyi bakalım Recep, bak sakın osurma, tamam mı? Sana ikazım bu. Osurursan olacaklara karışmam.
Bak agresifim, kompleksliyim.
Ona göre.
Sana ne lan, osurursam osururum ha, ona göre. Tamamdır, burada çok fazla
Dur kanka lütfen geçme. Videolarımı beğeniyorsun değil mi? Beğeniyorsun, beğeniyorsun. Ya beğeniyorsan bir beğeni butonuna bas. Bir de kanalıma abone ol. Vallahi beni çok mutlu edersin ya. Bak çok fazla emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını videoyu beğenerek ve kanala abone olarak gösterebilirsin. Hadi kendine iyi bak. Şimdi videoya geçelim.
Fazla insan var.
Haydi aşkım gel birazcık denizde yüzelim ya. Çok güzel.
Aşkım bir şey söyleyeceğim ya.
Of, suya bak, çok tatlı.
Suyun tatlı olduğunu nereden çıkardın? <laughs>
Tepegöz lütfen benimle dalga geçme tamam mı aşkım? Ben mi tatlıyım yoksa deniz mi?
Aşkım tabii ki de sen tatlısın ya.
Bak ya ne kadar iticiler ya.
Sen benim aşkımsın.
Hem tek gözler hem iticiler.
Ne kadar saçma soru bu.
Hadi aşkım gel biz de yüzelim.
Tamam aşkım hadi yüzelim.
Babacığım benim de simidimi verin.
<laughs>
Ben de denizde yüzmek istiyorum. Ben Recep İvedik'in oğluyum ben.
Aşkım bak şimdi nasıl yüzeceğim.
<laughs>
Aşkım birazcık dikkatli ol ya.
Hop hop hoppa.
Köpek balığı falan olabilir.
Of ya, gerçekten su çok güzelmiş. Hop hop hop.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Baksanıza orada siyah böyle öcü gibi birisi var. O kim öyle?
Vallahi fakir zombi be.
Ben de bilmiyorum ya. Gerçekten çok korkuyorum şu arkadaşlar.
Şu anda.
Ses çıkarmayın ya. Bak bizi duyacak.
Ulan bıktım ya, gerçekten bıktım. Herkes tatile gidiyor, biz de çalışıyoruz. Ha? Arkadan bir ses geldi.
Arkadaşlar galiba bizi gördü. Kaçın kaçın kaçın.
Çocuklar kaçmayın, gelin buraya. Beni tatile götürün, bıktım çalışmaktan.
Ya anne ya bir şey söyleyeceğim. Baksana benim elimdeki gemiden daha güzel bir gemi geliyor karşıdan. Onlar da kim öyle?
Oğlum onlar bebek surat abi tamam mı?
<laughs>
Onların sayesinde bugünlere kadar geldik. Sakın onlara terbiyesizlik yapma.
Oğlum annen doğru söylüyor. Sakın onların yanında terbiyesizlik yapma. Sadece ufacık osurabilirsin.
Tamam babacığım, ben de ufacık osuruyorum.
Tamamdır. Şimdi buradaki insanları yiyeceğim. Oğlum gerçekten çok güzelmiş yahu deniz.
Ya gerçekten insanlar tatile giderken yüzer, biz burada bile balık tutuyoruz. Bıktım.
Canım benim sen öyle söyleme tamam mı? Eve gittiğimizde biz tatil yapacağız. Balık yiyeceğiz.
Aynen öyle Deadpool Hüseyin abi.
<laughs>
Ben kaptanınız Jack Sparrow olarak, yani Johnny Depp olarak size çok güzel balıklar tutacağım. <laughs>
Ya aşkım yeter bak çok fazla denizde yüzdün.
Yetmez aşkım yetmez. Daha çok yüzeceğim tamam mı? Baksana ya, herkes burada. Herkes çok mutlu.
Bu büyük yaratıklar çok büyük. Ben bunları yemem. En iyisi gideyim insan yiyeyim.
Anne baksana ne kadar güzel yüzüyorum. Görüyorsun değil mi?
Görüyorum oğlum görüyorum. Dikkat et tamam mı? Fazla derinlere inme.
Ya abi siz de hep balık tutmaya çalışıyorsunuz ya. Bıktım ben sizden. Gideceğim burada yüzeceğim tamam mı?
Ya bebek surat canım benim neden böyle sinirleniyorsun ya? Tamam yüzeceğiz bir sabret.
Ulan benim anlamadığım bir insan denizde yüzerken neden osurur ya?
<laughs>
Of, gerçekten çok iğrençsin Recep.
Tamamdır. Buradaki insanları yiyeceğim. Benim biricik oğlum ne yaptın bakayım, yüzebildin mi he?
Görüyorsun baba, çok güzel yüzebiliyorum değil mi?
Evet, babasının oğlu. Yüzüyorsun oğlum, yüzüyorsun.
Vallahi baba hiç fark etmez. Benim önüme şu an köpek balığı bile gelse Onu tokat manyağı yapayım. Çünkü ben agresifim.
Aferin oğlum aferin, işte öyle olacaksın ama köpek balığı biraz fazla kaçtı yani.
Baba, baba bir şey söyleyeceğim. Yanımda köpek balığı var.
Oğlum oğlum dikkat et.
Canım oğlum, canım oğlum, dikkat et.
Oğlum sakın korkma. Gel lan buraya köpek balığı. Oğlum seni var ya bitirdim lan.
Babacım, babacım lütfen beni kurtar.
Oğlum seni öldüreceğim lan. Lan benim çocuğuma nasıl böyle bir şey yaparsın lan?
Baba nefes alamıyorum baba.
Konuşma lan.
Aşkım orada ne oluyor öyle ya? Bir şey olmuş.
Aşkım vallahi ben de bilmiyorum ya, bir şeyler oluyor ama gerçekten çok korkuyorum.
Ulan köpek balığı seni yakalayacağım lan agresif.
Yardım edin lütfen, yardım edin, çocuğum boğuluyor.
Ben boğuluyorum, boğuluyorum. Yardım edin, yardım edin.
Kaçma lan buraya, kaçma gel. Oğlum var ya oğlumun intikamını alacağım lan senden.
Vallahi Recep İvedik köpek balığı o kadar hızlı ki tutamadım ben.
Benim canım oğlum, benim güzel oğlum ya. Oğlum lütfen nefes alıyor lütfen. Oğlum sakın bizi bırakma tamam mı?
Getir buraya oğlumuzu Recep, getir. Umarım yaşıyordur. Lütfen oğlum, lütfen ölme.
Of ya, köpek balığına bak. Bebek Recep İvedik var ya, az kalsın öldürecekti.
Canım oğlum, benim biricik oğlum. Bana tıpatıp benzeyen oğlum, lütfen beni bırakma.
Lütfen bir tanem, lütfen bizi bırakma lütfen. Daha yeni doğdun, lütfen ölme. Granny üzülme tamam mı canım benim? Ölmeyecek Recep İvedik, ölmeyecek.
Lütfen oğlum, lütfen beni bırakma lütfen. Sensiz yaşayamam ben lütfen.